E, Tuncel Güngör Kayseri'ye gitti. Kayseri'de birliğine katıldı. E, uçaklarla da yirmi Temmuz sabahı e, Kırnı Gönyeli bölgesine paraşütle atıldılar. Onlar zannediyorum e, öğle saatlerinde üçüncü paraşüt ikinci sortide gitti. Atıldılar. Onlar Bozdağlara çıktılar. İşte onları ben araştırdığım için biliyorum. O Bozdağlar'da geceleyin bir baskın yaptı Rum, otuz ikinci Rum Komando Taburu. O baskın esnasında Tuncel Güngör başından yaralandı. E, yaralandı. E, aşağı Boğaz bölgesinde revire götürdüler. Revirde zannediyorum, duyduğum kadarıyla söylüyorum, yedi sekiz dikiş atıldı. Başı sarıldı. Çelik başlık delinmişti.
Evet.
Bir yerden kurşun giriyor, bir yerden çıkıyor.
Evet.
Çıkarken de başını sıyırıyor, geçiyor. O sıyrılan yerlere yedi sekiz dikiş atıyorlar. Sonra o geri o birliğe dönmek için onu getiren jiple geri giderken Kolordu komutanı görüyor, Nurettin Ersin Paşa, o zaman Korgeneral, harekatı yöneten komutan. Diyor oğlum sen nereye gidiyorsun bu halde? E çünkü üstü başı kan içinde. Resimlerde belli o.
Evet, evet.
O an orada T R T'den birileri var. Hem videoyu çekiyor hem fotoğrafını çekiyor o anın.
Başından aldığı ağır yaraya rağmen cepheye koşan ve sonradan şehit düşen bir yüzbaşımız.
Orada e, fotoğrafta gözüküyor. Komple kan. E, omuzları falan kan içinde. E, ve diyor ki ben arkadaşlarımı yalnız bırakamam. Söz verdim diyor. Geri o dağlara dönüyor. E, tabur komutanı da onun şehit olduğunu duymuş o yaralanma sırasında. Çok üzülmüşmüş. Onu karşısında görünce hatta aşağıda mühimmatın eksikliğini de bildiriyor. Şu kadar mühimmat lazım diye aşağıya bilgiler de veriyor. Ve o haliyle yukarıya dağa çıkıyor tekrar. Savaşmaya devam ediyor. Zannediyorum bu yirmi Temmuz gecesi, yirmi bir Temmuz günü bunlar yaşanıyor. yirmi Temmuz gecesi yaralanıyor. yirmi üç Temmuz günü de bir Rum konvoyunun imhası sırasında söylenen bu.
Evet.
Ee, orada çarpışmalar oluyor. Rumlar teslim olmak için atletlerini çıkarıyorlar, işte şeylere takıyorlar, teslim olmaya başlıyorlar. O sırada Tuncel Güngör'ün e, Bizim Türk askerlerine, orası bir vadi, ben gittim oraları hep inceledim. Dönüyor, diyor ki ateş etmeyin diyor.
Evet.
O çapraz dönüşü sırasında sırtından, yanlardan vurulduğu yönünde bir rivayet var. Orada şehit olduğu yönünde bir rivayet var.
Siz benden iyi biliyorsunuz artık.
Tabii ben çok araştırdım, çok araştırdım. Sonra onu, ben hatta onu Boğaz'a taşıyan askerlere kadar ulaştım, görüştüm. Onun şehit olduğu tepeyi gittim, oranın videolarını çektim. Onunla beraber Orhan Ceylan albayımla da görüştük. Onunla birazdan senin de telefonda konuştururum onu.
Biz bağırdılar, çukurdayız diye bağırdılar. Buraya çıktığımız anda burada, burada hemen bu bakın şu çalılar var ya, orada Rum konvoyunun başıyla, Rum konvoy komutanı esas yarbay değil, yani görevlendirdiği birisi.
Evet. Evet, evet.
Onunla karşılaştık. Bizi görür görmez ikinci araç ve o ikinci araç hemen manevra yaptı, onun önüne geçti. Biz burada karşılaştık ya, ateş serbest dedim. Hemen nişancısı ve şoförü vuruldu. Ondan sonra o araca lav silahıyla benim askerim bir tanesi ateş edeyim mi dedi, et dedim, vurdu, patlamaya başladı. Burası böylece ön kapandı. Bunların geçmesi mümkün değil.
Olmadı. Siz sonra diğer unsur için gittiğinizde
Ben diğer birliklerin manevrasını sağlamak, o makine tüfeklerin falan yerini değiştirmek için manevraya geçtiğimde yüzbaşım da burada doğrudan doğruya bu tepecikte, ilk çıktığımız bu tepecikte ateşkes. Çünkü buralar tam o zaman da Rum dolu.
yani buradan buraya kaç metre? yüz metre yok değil mi?
Öyle tabii. Yani ilk dedim ya hemen atışlarımızla vurduk diye.
elli yüz metre aranız. Evet, evet. Çok güzel. Burası o zaman sazaklık.
Burada ateş kestim.
Şunlar, şu
Ha, bun, şu bir, a, şeyler yok, ağaçlar yok. Sonradan dikildi bunlar.
bunlar da yok.
Bunlar da yok. Bu ağaçlar da yok. Burası düz ve arka taraf sazlık. Burada şehitlik mertebesine ulaştı. Bana işte demek ki harekatı top, topluyorum artık. Esirleri falan topluyorum. O zaman yüzbaşımız vuruldu.
Herhalde bir, bir kişi daha vardı değil mi? Sanki bir asker daha mı şehit oldu o gün?
Tabii burada var, şehitimiz var ama ne kadar
Kaç kişi? Böyle bir hazin hikayesi var. Ama daha da önemlisi o orada şehit oluyor, orada kalıyor. Sonrasında siz nasıl duyuyorsunuz şehit olduğunu?
Vallahi şehit olduğunu kah yaralı dediler. Olsun dedim ben. <laughs> Onu araba tutarım dedim. Yaralı yaralı gezdiririm dedim. Ondan sonra Şehit olduğunu duyduğum gün şey, şu kırk iki mevlüdü müdür?
kırk iki, elli iki mi?
kırk iki, elli iki mevlüdü müdür nedir?
elli iki, elli iki mi? elli iki mevlidi yapıyorlar, evet.
Hatırlayamıyorum şimdi, evet.
elli ikinci gününde.
Ona zor yetiştik, inanın.
Siz halen Amasya'daydınız.
O zaman Amasya'daydık, kayınvalidemle beraberdim. Çünkü daha önce bana ne dediler? Dedi ki sen de dedi şey yaparsın dedi. Öbür kızlar gibi yaparsın. Ondan sonra iki üç gün sonra annem bizimle mi oturacak der diye.
He, şey Tuncel Güngör öncesinde söylüyordu, evet.
Evet evet. O daha sonra işte hamileyken falan diyordu. Sen de öbürleri gibi yaparsın diyordu. Ondan sonra ben dedim Mevlüdü okunduğu zaman Amasya'daydık. Çok büyük bir mevlüt okundu.
Amasya'da mı okundu onun elli ikinci mevlidi?
Tabii tabii Amasya'da oldu.
Öyle mi?
Evet. Evet.
Nerede yaptınız? Orada evinde, oralarda bir yerde mi?
Orada, orada evinden biraz aş- aşağıda, adam akıllı aşağıda.
Askeri birlikte mi? He. Aşağıda yaptınız. Zannediyorum onun ismini aynı isimde bir Tuncel Güngör isminde bir yüzbaşı daha varmış.
Güngör Tuncel varmış.
Güngör Tuncel var mı?
Onun için işte isimler karışmış, karışmıştı.
Karıştırmışlar.
O gidiyor işte benim oğlum tamam diyor ya şey.
Siz geç duydunuz ya.
Tabii ki gitme durumumuz, gelme durumumuz olmuyor. Ee, yok diyorlar. Bizim oğlumuz duruyor. Ondan sonra
Tuncel Güngör'ün bir akrabası Genelkurmay'da subay mıydı sanki? Öyle bir şey mi vardı Ankara?
tabii tabii. Hı hı. Ankara'da.
Oradan duydunuz.
İki abi, iki tane dayısı subaydı onların da. Bir tanesi pek şey ilgili değildi ama öbürü çok ilgiliydi.
Sizin çünkü nikahınızda falan bulunmuş hep fotoğraflarda gördüm.
Tuncel'de o zaman. Tabii tabii. Evet evet.
Sonra siz Amasya'da sen hamileydin, şehit olduğunu öğrendin.
Evet. Tabii.
Ankara'ya taşındın.
Ondan sonra işte Ankara'ya taşındık. Ankara'da beraber oturduk kayınvalidemle.
Uzun yıllar
Ondan sonra da işte sene devriyesinde
Kıbrıs'a gittiniz.
Kıbrıs'a gittik.
Kız doğmuş muydu kızınız Kıbrıs'a gittiğinizde?
Tabii tabii. Tabii altı aylıktı.
Kızınla beraber gitti.
Altı aylıktı çocuğum.
altı aylıktı, beraber gittiniz.
Evet, evet. Evet.
Ne acı. Şimdi siz yetmiş dörtte evleniyorsunuz. yetmiş dörtte eşinizi ocağında evlendiniz.
Ocağında. Ocağın yirmi birinde evlendik. Evet.
Temmuz'un yirmisinde, yirmi üçünde eşinizi kaybettiniz, şehit verdiniz.
Evet. Evet.
Kızınız ne zaman doğdu?
Kızım eşimden altı ay sonra doğdu. Ya dört buçuk ya altı.
Ya dört, he, sen yetmiş
Hayır hayır. yetmiş dörtte hem evlendim hem Anne oldum. Hem de şehit oldu eşim. İşte eşimi kaybettim.
Yani zannediyorum Kasım ayında falan da kızın doğdu. Kasım veya Aralık ayında falan.
Kızım doğdu. Evet, Kasım. Ben yirmi bir, yirmi, yirmi üç Kasım'dayım. Kızım da yirmi sekiz Kasım'da doğdu.
Doğru yani ne acı bak yani Temmuz ayında değerli izleyicilerim çok önemli bir şey aslında, çok tarihi bir şey.
Evet.
yetmiş dört yılı Akten Güngör annenin hayatında çok başka bir yeri var. Hem evleniyor, hem eşini kaybediyor, hem de çocuk sahibi oluyor. Evet, sonra Kıbrıs'a çocuğunuzu da götürdünüz, gittiniz, şehit olduğu yerleri gezdiniz, mezarını gördünüz.
Tabii, tabii. Tabii mezarını gördük ondan sonra.
Anne de gitti.
Tabii tabii beraber, hep beraberiz.
Sonra Kıbrıs'a yerleştiniz.
Evet.
Kızınız Kıbrıs'ta okudu.
Derdi ki kayınvalidem, çok zengin değillermiş tabii ki. Ben derdi bu parmaklarımla dikiş dikerek onları şey yaptım. Yetiştirdim bütün çocuklarımı. Dört kardeşler. İki kız, iki erkek.
Yani birisi asker Tuncel Güngör, diğer kardeşi mühendis.
Mühendis, evet.
Kızlar
Kızlardan birisi işte annesiyle beraber
dikiş yapıyor.
dikiş yaptı. Çok ileride çok büyük bir terzi oldu yani.
Terzi, terzi oldu.
Çok güzel dikişler dikerdi. Ondan sonra Bedrettin Demirel'le evli olan.
Evli olan. Sonra oranın Kıbrıs'ta gidip yerleştiğinizde Tuncel Güngör'ün o küçük kız kardeşi oranın Kolordu komutanı, o, o dönem otuz dokuzuncu Tümen komutanı, sonra harekattan sonra hemen e, Kolor, Korgeneral oldu.
Evet.
E, altıncı Kolordu'nun oradaki Barış Kuvvetleri'nin komutanı oldu.
Bedrettin Demirel komutanla beraber.
Onunla beraber evlendi.
Evet, evet.
Kaç yıl, çünkü o da çok genç yaşta rahmetli olmuş.
O da genç oldu tabii.
O da genç öldü. Kardeşi de genç yaşta öldü.
Tabii.
Ama dikkatimi çeken bir şey var. Fotoğraflardan falan da gördüm. Tuncel Güngör anneye çok bağlı.
Çok.
Herhalde anne onu çok... O
Çok çok inanın. İşte anneyle beraber yatıyorlar Kıbrıs'ta.
anne de orada öldü.
Tabii tabii.
Onun mezarı da orada şimdi.
Evet, evet.
Değerli izleyiciler, Tuncel Güngör'ün annesi de harekattan sonra Kıbrıs'a yerleşiyor.
Ee, onun da mezarı Kıbrıs'ta. Tarihin, tarihte de ilginç bir olay yani. Bu da çok ilginç bir olay.
Evet.
Ee, size de diyor ki yani e, anneme diyor bana bir şey olur ederse sen anneme bakmazsın diyor. Ama sonra sen onun annesiyle yirmi yıl bir arada yaşıyorsun.
Evet, evet.
Onun vasiyetini bir bakıma yerine getiriyorsun.
O hem nasıl?
Sonra anne Alzheimer oldu değil mi?
Tabii. Ailede vardı o zaten.
Genetik bir şey.
Genetik bir hast şey, hastalık zaten.
Tuncel Güngör'le aranızda kaç yaş fark vardı? O kırk.
Bir yaş.
Kaç doğumlu?
otuz sekiz, ben otuz dokuz doğumluyum.
otuz sekiz doğumlu. Peki hiç Eskişehir'e falan gitti mi onun memleketine?
Tabii, tabii çok.
O da gitti.
Tabii.
Şimdi orada onun ismine caddeler falan var ama bir aslında onun anılarını bir derledikten sonra ben e, Büyükşehir Belediye Başkanı'na gidip onun ismini orada bir yerlere verilmesi yönünde bir çaba sarf edeceğim. Çünkü onun çok derin hikayesi var.
İnanın, inanın <laughs> Kıbrıs'ta ki en büyük komutan oydu diyebilirim. Bakmayın o hani havaalanına ismini verenler, şunlar bunlar, bütün hanımları hep evlendi, şunu yaptı, bunu yaptı. Ben yirmi sene çocuğumla beraber, biliyorsunuz Kıbrıs'ta mesafeler arasında ne kadar çok var. Ben alırım onu kucağıma. Tabii kendi evime de gitmek isterim. Hani biraz benim komşularımı da tanısın, şey yapsın falan diye. Ondan sonra hafta sonlarında eve giderdim. Orada Ordu pazarına girdim.
Girne'de.
Girne'de, evet. Ee, çalıştım tabii.
Çalıştın mı orada?
Ordu pazarında çalıştım tabii. Sigortalı bir işe girdim, çalıştım orada.
Kaç sene çalıştın?
E, hemen hemen on sene çalıştım.
Öyle mi?
Ya on bir sene Ordu pazarında çalıştım. Ah, Ordu pazarında çalıştım. O zaman emekli oldum tabii tabii.
Emekli oldun mu? Emekli oldun.
Sigortadan emekli oldum.
Emekli oldun.
Tabii şeyden yapmadılar. on sene emekli vardı. on sene de sigortalı vardı. Çalıştım.
Peki öncesinde bir mesleği
Ama şeyde çalıştım. Yani muhasebesinde çalıştım.
muhasebesinde çalıştın.
Bir dakika burnumu sileyim de.